Başarılı bir burun estetiği ameliyatının olmazsa olmaz 3 tane komponenti vardır. Bunlardan birincisi nefestir. Yani hastanın nefesi tıkalıysa mutlaka aynı seansta açılmalı. Eğer tıkalı değilse de ameliyattan sonra burun tıkanıklığı yaşamamalıdır. İkincisi özellikle doğal olmasıdır. Doğallıktan kastımız özellikle bayana bayan, erkeğe erkek burnu tarzında yapılmalı. Kendi içindeki dengesi olmalı ve mutlaka yüzün diğer komponentleriyle de dengeli bir burun olmalı. Bunun yanında üçüncüsü sağlam olması, yani ileri evrede, ki ileri evre derken biz burada kısa vadeyi kastetmiyoruz. Uzun vadede bu burunda herhangi bir şekilde çökme, dönme, çimdiklenmiş görünüm, mandalla sıkılmış görünüm veya işte düşme tarzında problemler olmamalıdır. Başarısız bir burun estetiği ameliyatını nasıl anlarız? Başarısız bir burun estetiği ameliyatında burnun kendi içindeki dengesi bozulmuştur. Hem kendi içinde hem de diğer yüzün komponentleriyle dengesi eğer bozulduysa bu burnun başarısız olduğunu söyleyebiliriz. Bunu hastalar nasıl anlayabilir? Özellikle gözlerin arasındaki mesafede uzama gibi bir problem oluşabilir. Burnun bir kısmından özellikle kemer alınmış ama bir kısmından alınmamış olabilir. İleri evrede burnun hani bir yıl, 2 yıl sonra ameliyat sonrası dönemde burun uç kısmında çimdiklenmeler ve nefes tıkanıklıkları oluşabilir. Yine yakın çevresi ve uzak çevresi hastanın bu konuda ciddi birer kriterdir. Hastanın hani bir şekilde çok iyi bir ameliyat olmadığını zaten yüzün ortasında olan burnu herkes gördüğü için direktman kendisine söyleyeceklerdir. Tabii bu arada başarısızlık veya başarı olayı da görsel anlamda bakıldığı zaman gerçekten göreceli bir kavramdır. Yani kimine göre kötü olan, beğenmediği bir burun, kiminin beğenmediği bir burun başka biri tarafından çok çok, çok beğenilebiliyor. Kimisi kemerli burun seviyorken kimisi kemerli burnu sevmeyebiliyor. O yüzden buna başarısız demek için aslında biraz objektif kriterler olması gerekiyor. Bu objektif kriterleri de ancak doktorunuzla görüşerek öğrenebilirsiniz. Ama dediğim gibi temel olarak başarılı burnu anlatırsak dediğim gibi çok kısa yine nefes, sağlamlık ve doğallık olmasıdır.